Günümüzden yaklaşık 60 milyon yıl önce dünyamıza 10 kilometre çapında bir göktaşı çarptı. Bu göktaşının çarpması sonucunda tsunami, asit yağmuru, toz bulutu ve bunun gibi birçok doğa olayı meydana geldi. Yanardağlar patlıyor, bir yandan denizler alçalıyordu. Bunlar olurken canlıların 4'te 3'ü yok oldu. Peki bu canlılar yok olmasaydı, dinozorlar hala günümüzde yaşasalardı, İnsan hayatı nasıl olurdu? Aslında bunun cevabı çok basit. Çünkü memeliler dinozor çağında çok pasif kalmışlardı. Yani gelişemiyorlardı çünkü onlardan daha güçlü bir ırk vardı. Onlar da dinozor, yani etçil ırktı. Bu yüzden çok büyük bir ihtimalle ezilen tarafta, yani gelişemeyen tarafta olacaktı memeliler. Ve bunun sonucunda belki de çok geri kalacaktık. Bu kadar ilerleyemeyecektik ve belki de soyumuz bile tükenecekti. Yani üzerine konuşabileceğimiz bir insan hayatı bile şu an olmayabilirdi.